Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Hoca. Bugün de derişim pillerini anlatalım. Derişim pili galvanik hücrede kullanılan elektrolitler ve elektrotlar aynı iken derişimler farklı ise biz buna derişim pili diyoruz. Bu piller derişimi eşit oluncaya kadar çalışıyor. Bunun için seyreltik olan elektrodun anot olması, derişik olan elektrodun ise katot olması gerekiyor. Bakın burada baktığımızda ikisinin de birer molar olduğunu görüyoruz. Birer molar. İçerisindeki çubuklar da aynı, içerisindeki çözeltiler de aynı. O zaman bu pil bu şekilde çalışmaz. Bu pilin çalışabilmesi için dışarıdan bir müdahale edilerek derişim farkının oluşturulması lazım. E bu da nasıl yapılabilir? Sabit sıcakta su ekleyerek yapılabilir. Ya da katı çinko nitrat eklersin. Eklediğin tarafın derişimi artar. Derişimi bir molardan farklı bir çinko nitrat çözeltisi eklersen yine o eklediğin yerdeki derişimi değiştirirsin. Sodyum sülfür eklersen, bakın parantez içerisinde demiş ki çinko sülfürün çözünürlüğü çok az. Bu ne demek? Çinkonun sülfürle birleşip çökmesi demek. Yani oradaki çinko artı iki iyon derişiminin de azalması demek. Evet arkadaşlar, hemen sorumuza bakalım. Bakın her iki çubukta, her iki elektrotta bakır. İçerisindeki çözeltilere bakıyoruz. Çözeltiler de bakır nitrat. Böyle bir pil olur mu? Eğer derişim farklıysa olur. Bakıyoruz. Burası sıfır virgül bir molar, burası da bir molar. Derişimleri farklı. Bu pil sadece derişim farkından dolayı çalışır. O yüzden de ismi derişim pilidir. Peki hangisi anottur, hangisi katottur? Demiştik ki bu pil derişimi eşitlemeye çalışacak. Mesela bununki sıfır, bununki bir. Bu sıfır bir kendini arttırırken bir azaltacak ve bir yerde bunlar eşitlenecekler. O eşitlendiği anda da pil duracak. O zaman artık anotu tespit ettik. Demek ki anot bu taraf, katot da bakın bu taraf. Artık anotu ve katotu tespit etmiş olduk. Şimdi o zaman anotta ne olacak? Yükseltgenme bakır, bakır artı iki olacak. iki elektron verecek. E sıfır değerimiz ne olacak? Bakın bu zaten yükseltgenme. Eksi sıfır nokta otuz dört volt olacak.
Katotta ne olacak? Katotta da indirgenme olacak. Bu sefer denklem aynısı ama tersi. Bakır artı iki, iki elektron alıp bakır haline dönecek. Buradaki E sıfır değeri de artı sıfır nokta otuz dört volt olacak. E net denkleme baktığımızda, net denkleme baktığımızda zaten alınan elektron ve verilen elektron birbirine eşit. O zaman bakır, bakır artı iki, sonra bakır artı bakır artı iki oldu. Peki E sıfır değeri ne oldu? Bunlar birbirini götürdüğü için sıfır sıfır volt oldu. Yani indirgenme yükseltgenme potansiyel farkı yok. Peki bu pil niye çalıştı? Derişim farkından dolayı çalıştı. Birincisinde mesela burası sıfır bir molardı. Burası ise bir molardı. Bu pil bu yüzden çalıştı. Demek ki arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Nernst eşitliğini yazacağız. Nernst eşitliğini yazdığımızda pil potansiyeli eşittir potansiyel fark eksi sıfır sıfır elli dokuz bölü N çarpı logaritma ne olacak? Anot derişimi bölü katot derişimi. Şimdi yerlerine yazalım. E pil. E sıfır zaten sıfırdı. Burası sıfır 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 elli dokuz bölü alınan verilen elektron sayısı iki çarpı logaritma anot derişimi kaç? sıfır bir. Katot derişimi kaç? bir. Buradan arkadaşlar bakın işlem yaptığımızda şurasının, şuranın ne olduğunu buluyorum. Eksi sıfır nokta sıfır üç volt, eksi sıfır nokta sıfır üç volt olduğunu buluyorum. Tabi bakın denkleme baktığımızda şurası zaten sıfırdı. O zaman pil potansiyeli ne olur? sıfır eksi eksi sıfır nokta sıfır üçten pil potansiyelini ne buluruz? sıfır sıfır üç volt buluruz. İşte derişim pilinde pil potansiyeli bu şekilde hesaplanabilir.